SES Mardin Şubesi sendikal faaliyetlerinin engellenmesine tepki gösterdi. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, SES, Mardin Şubesi, sendikal faaliyet yürüttüğü Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Artuklu Hizmet Merkezi'nde örgütlenme çalışmalarının engellenmek istemesine tepki gösterdi. Artuklu Hizmet Merkezi önünde yapılan açıklamada, "Sendikal haklarımız engellenemez. Liyakatsiz yöneticilerin kanun dışı, keyfi uygulamalarına karşı susmadık, susmayacağız" pankartı açıldı. Basın açıklamasını okuyan SES Mardin Şube Sekreteri Rojhat Aslan, sosyal hizmetlerin doğru uygulanmasındaki sorunların ve sosyal hizmet emekçilerinin sorunlarının gün geçtikçe arttığını söyledi. İktidarın aile ve sosyal hizmetler alanını bir vitrin olarak gördüğünü ifade eden Rojhat Aslan, bu anlayışın bir sonucu olarak, sosyal hizmet alanının prensiplerini bilmeyen, mesleki yeterliliği olmayan, sosyal hizmet alanından gelmeyen, liyakatin zaten olmadığı üstten atamalar ile yöneticiler belirlenmektedir. Hal böyle olunca gelen yöneticilerin kısa süreli olması kaçınılmaz olmakta, buralar adeta bir basamak olarak kullanılmaktadır" ifadelerini kullandı. Mardin'de de il müdürleri ve yardımcılarının sık sık değiştiğini ve çok sayıda sorunun ortaya çıktığını kaydeden Aslan, sosyal hizmet emekçilerinin kötü muamele ve mobbinge maruz kaldığını kaydetti.
Hizmet Merkezi Müdürü Selma Avuka, iş yeri ziyaretine gelmeden önce ziyaret edeceğimiz gün ve saati kendisine haber vermemiz ve kendisinin uygun gördüğü gün, saat ve odada çalışma yürütebileceğimiz konusunda ısrarcı olmuştur. Konuyla ilgili tutanak tutacağımızı söylememiz üzerine bizi kurum işleyişini bozduğumuz, çalışanları rahatsız ettiğimiz, vatandaşın hizmet almasını engellediğimiz ve kurum güvenliğini ihlal ettiğimiz suçlamalarıyla tutanak tutmakla tehdit etmiştir. Artuklu Sosyal Hizmet Merkezi Müdürü Selma Avuka, sendikal faaliyetlerimizi engellemiş ve engellemeye devam edeceğini beyan etmiştir. Gelinen noktada anlaşılmıştır ki söz konusu idareci hakkında herhangi bir idari işlem başlatılmamıştır. Anayasanın 51. maddesiyle bireyin sendikaya girme veya girmeme, sendikal faaliyete katılıp katılmama iradesi
Bizi sokakta da, alanlarda da, iş yerlerinde de tüm üyeler, tüm halkımız yakinen biliyor. Ve bu anlamda bizlerin mücadelesiyle, kararlılığıyla umutlu, güzel günleri birlikte yaratacağımıza inanıyoruz. Biz aynı zamanda hem sosyal alandan faydalanmaya çalışan halkımızın sorunlarını dillendiriyor, hem de gerçekten bu kadar mücadele verirken emeği yok sayılan, bu anlamda mobinge uğrayan, bu anlamda iş yerlerinde bir şekilde tehdit edilmeye çalışan tüm emekçilerin sesi olmaya bundan sonra da devam edeceğiz. Bu anlamda tüm katılan arkadaşları bir kez daha saygıyla selamlıyorum.